Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar iki gündür bize çökmüyorum. İki gündür Abdullah gidiyordu oyuna. Benim başka işlerim vardı, o yüzden çekemedim. Ama yağmurlardan sonra gerçekten otlar artık diplerinden yeşermeye başladı. Özellikle şu ince biz burada kılçayır diyor, kılçayır diyoruz. Ve şimdiden sonra bozula, göğot karıştı mı gerçekten çok güzel olur. Koyun gütmeye o zaman derman yetmez. Onun için her şeyin hayırlısı diyorum ve hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Koyun yağmur yağmadan önce burayı jet gibi geçiyordu. Ama şimdi tabi otlar yumuşadığı için yavaş yavaş yayılarak gidiyor. Bir de güney kısımlar değil de kuzut, kuz tarafa kalan yerlerde bayağı yeşermeye başlamış. Otlar kendini göstermeye başlamış. Onun için şimdiden sonra çok güzel olur. Geçin! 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 Bunlar koyun yukarı, bunlar şimdi aşağı boğaza çekecekler. Geçin! Deke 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 deke. Deke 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 deke. Gel teke gel. Deke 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 deke. Ah. Gel lan. Havada bu, bugün iyi sıcak var ama ha. Vallahi geçen günü donduruyordu şimdi. Ceketi çıkardım, dalımı aldım.
Otlar artık yeşermeye başladı. Kendini gösteriyor. Koyun da hem fazla çabalamıyor. Önceki gibi kuru ot varken durmuyordu. Ama şu anda gerçekten işte kendini göstermeye başladı otlar. Şimdiden sonra saman olur dağlar. Ne diyeyim? Eto! Yapma paşa. Bu arada arkadaşlar yavruların bir tanesini götürdüler. Beyaz şey, badiye benzeyen beyaz şey götürdüler. Garip. Garip. Lan. Şşt. Senin yatış nasıl lan öyle? He? Gece sabaha da beşik mi salladın? He? Babi. Babi. Haydi kızım. Bunu da kurban oradan. Babi. Babi. Haydi kızım.
Evet yavrum. Arkadaşlar, yani şunu söyleyin. Babi yavruların annesi normal bir kuşçu köpekin köpekten gezdiğinden daha çok geziyor dağda, çünkü çok dolanıyor. İşte o yüzden her sürünün başında bir veyahut da iki tane dişi şart. Bir dişi şart ama ne olur ne olmaz. Ölür mü ölür. Zehirlenir. Ya Babi, haydi kızım. Babi. Eto da onun arkasında biraz geziyor. Ondan sonra biraz yatıyor, tekrar dolanıyor arkasında. Eto'yu o eksiklerini hep ondan tamamlıyor. Dağlar gerçekten var ha şuna. Ot kendini göstermeye başladı. Mantarlar da çıkar şimdiden sonra. O zaman değme keyfime. Şu anda saat sekiz. Normalde buraya bir saatte gelen koyun iki saat on dakikada geldi buraya. Bu ne demek? Yani otlar çıktığı için artık koyun yani direkt gitmiyor. Yayılarak geldiği için şey oluyor. Oyalanıyor. Geç kalıyor. Zaten şurada bu ayın Ekim'in işte bir ikisi gibi seksen doksan tane koyun çıkacak bunun içinden. O zaman daha iyi olur. Biraz işlerim var. O işlerimi hallettim mi sabah çıkacağım aynı böyle. Çantamı, azığımı, çayımı, şekerimi katacağım. Gideceğim daha ileride çeşme var. Orada hem çayımı içeceğim, hem ekmeği yiyeceğim, hem koyun aşağıya kor dolanmayacak. Onun için geç şuna, şuna. Bak. Çebişlere baksan kara kuzum bile nasıl kesilirdir.
Vay vay. Koyun önceki bu suya pek gelmiyor arkadaşlar çünkü yeşil ot çıkmaya başladı. Otlar da yumuşak. O yüzden suyu pek aramıyoruz. Aramıyor artık. Değilse oradan ilan gibi şu şeyden akar gelirdi. Ay ay. Ya orada da bir koyun var. Kendi başına yaylıyor. Canavar yiyecek. Ondan sonra kırr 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 gel. Kırr. Tabii kızıma. Gel kızım bakayım. Huy. Ne oldu gözüne ya? Dur bakayım. Gözünde ne var? Dur. Dur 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 dur. dur. Kızım. Huy. Anana ne diyeceksin? Var mı diye.
Yok.
Nedir kızım? Yok mu diye? Senin benim kaç kız? Bak bak. Bak. Bak bir bana bak bir bana. Benim kaç kız var? On mu? Dokuzu nerede? Şşş. Bana bak bana. Dokuzu nerede benim kızım? Şu meylerin yanına ben bir gideyim o zaman o kızlarla. He?
Baba.
Ne kızım?
Mama.
He?
Mama.
O, o bebeğin adı ne baba? Bebek mi? Gülşah onun adı. Neymiş? Şş. Gülşah. Sarı kızım bebeğine bir. Sarı kızım. Çişini yapmış mı bakmayın bir. He? Bakmayın bir yapmışım çişini. Öf. Ne yapmış? <laughs> Ne işemiş babası? <laughs> Ama atma uf olur ya bebeğe. O zaman bacağı kırılır. Bak bayın. Bez, ona bir bez tak kızım sen. Bez tak ona bir. Tamam mı? Sarıl bir. O seni çok seviyor ama. Değil mi? Arkadaşlar artık haftanın beş günü sabah akşam ben gidiyorum koyuna. İki gün Abdullah gidiyor cumartesi pazar. Çünkü bazı işlerim var, benim yapmam gereken işler vardı. Abdullah koyuna gittiğinde, çünkü şimdi gündüz de yapmaya bir şansım var ama saatler kısa, çünkü saat on buçuk on bir gibi koyundan geliyoruz. Kahvaltı yapmış yapmıyor saat on iki oluyor, iki buçukta yine koyunu kaldırıyoruz. Pırr, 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 şuna asfaltta ne var şuna? Arkadaşlar bu oğlağımızda bir tane arkadaşın iki tane erkek oğlağı varmış. Buna kuzuyla değiştik tabi. Buna verdiğim ikinci kuzuydu. Öyle küçük kuzu. Vay. Yine akşam oldu. Vay vay vay. Bu taraf gün batımı doğ olduğu için güneşin şeyiyle daha aydınlık gözüküyor ama bu tarafa döndür- döndürünce batı olduğu için biraz karanlık gözüküyor. Çünkü akşam oluyor artık.
Daha koçu gelen koyunlar var. İki tanesi falan. Geçen görmüştüm, bizzat koçun önünde görmüştüm. Yani koçu gelmişti ama demek ki tutmamış. Tekrar koçu gelmiş. Zaten olur arkadaşlar, yani bu hep hani hep koçu geldiği zaman alınacak diye bir kaidesi yok. İçinde öyle istisnalar çıkar. Kısır kalmasın koyun. Altında kuzu ne olur? Biraz o, biri biraz küçük olur, biri biraz büyük olur. Yani önemli olan kışın koyunun boşa çıkmaması. Boşa çıktı mı yani boşuna bakmış oluyoruz koyuna. Ha, doğduğunda ölüyor kuzu. Ona kimse bir şey yapamaz çünkü yapacak bir şey yok. Şuna baksana! Arkadaşlar burada bir mağara var. Gölün kıyısında. Ama buraları dağıtmışlar. Taşın içini. Şuna baksana da. Buralara ben çoktan beri gelmezdim. Buraları kazmışlar ya. Ama önceden dümdüz bura. Adamlar boşaltmış. Şuraya bak. Arkadaşlar burada daha önceden yaşanmış. Bak burada bir cep gibi bir yeri varmış. Herhalde mağaranın girişini önceden şey koyuyorlarmış. Şu gazlı, yağlı, ateşli şeyden galiba. Gördüğünüz gibi abi adamlar burada hiltiyle çalışmışlar ya. Şimdi de bir şey yok da üstüne fırlamasın. Yalnız ürpertici. İşte. Buraya baksana arkadaşlar. Burası sanki pencere gibi bir yer. O tarafa da gidiyor. Esas bu tarafa gidiyor. Bak bu toprağı yeni kalmışlar. Geçen sene yoktu burada bu toprak. Mağara içeriye doğru gidiyor arkadaşlar. Yalnız sakıncalı içine girmek.
Yani önceden buralarda yaşanmış yani. Buralarda insanlar bayağı yaşamış çünkü. Sığınak gibi bir yer miymiş bura bilmiyorum. Hatta burada resim var. İşte adamlar bunu bile kırmış. Ulan nalet olsun be. Benim çocukluğumda bu tümüydü. Burası. Atın üstünde bir adam vardı. Elinde mızrak var. Bu baş tarafı gösteriyordu. Şu tarafı. Burada da altında yazılar var. Ama değişik yazı. Ya Roma mı gayrı, Bizans mı? O kadar tecrübem yok. Harfler çünkü değişik. Arapça değil. Mesela görüyorsunuz arkadaşlar, at şaha kalkmış, üstünde bir adam var. Ya düşünebiliyor musunuz? Adam bu taşa bu işlemi yapmış. O zamanında köleler mi yapıyordu? Artık yoksa bir sanat. Padişahın özellikle böyle bir padişah mı diyeyim? Eşkıya mı diyeyim? Neyse artık bilmiyorum. Ama çok kazmışlar, çok dağıtmışlar. Her tarafı kazmışlar ya. Burada bir yaşantı olmuş yani. Ama maşallah be. Vay. Bugün de akşam oluyor. Gel. Taşa çekme ya.
Bugünlük de videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Bay bay yap babacığım. Kim var kız burada? He? Benim kaç kız var?
Man.
Kaç kız var benim?
On.
Oo.